Kanalıma hoş geldiniz. Uzay ve dünyamız ile ilgili son gelişmeler ile yine birlikteyiz. Kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dünyayı şekillendiren büyük rekabetleri düşünün. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin, ticaret, teknoloji, yapay zeka ve askeri güçte yıllardır yarışıyor. Her biri attığı her adımla diğerini daha ileri gitmeye zorluyor. Ama şimdi bu rekabet, yeryüzünün sınırlarını aşıp uzayın derin karanlığına taşındı. Dünyaya kim hükmedecek, diye sormuyoruz artık. Gökyüzüne kim hükmedecek, asıl soru bu. Ve şu anda Çin, uzayda geleceği yeniden şekillendirebilecek cesur bir hamle yapıyor. Önümüzdeki yıllarda Çinli astronotlar yani taykonotlar, Ay'a ayak basan bir sonraki insanlar olabilir. Yarım yüzyılı aşkın süredir kimsenin gitmediği Ay'a geri dönüş planlanıyor. Ancak bu sadece bir bayrak dikme meselesi değil. Çin, iki bin otuz beş yılına kadar kalıcı bir ay üssü kurmayı ve başka bir dünyada stratejik bir üs elde etmeyi hedefliyor. Dünya Uluslararası Uzay İstasyonu'na odaklanmışken, dört yüz kilometre yukarımızda bambaşka bir hikaye yazılıyor. Çin'in Tiangong, yani Cennetsel Saray, Uzay İstasyonu, iki bin yirmi ikide tamamlandı ve o zamandan beri düşük dünya yörüngesinde kesintisiz çalışıyor. I S S on altı ülkenin ortak projesiyken, Tiangong tamamen Çin tarafından inşa edildi ve işletiliyor. Bu, Çin'in uzaydaki gücünün açık bir göstergesi. iki bin yirmi birden bu yana yedi mürettebatlı görev ve birçok kargo uçuşu gerçekleştiren istasyon, bin iki yüz günden uzun süredir kesintisiz insan varlığına ev sahipliği yapıyor. iki bin yirmi beşte Shenzhou eksi yirmi göreviyle üç taykonot altı aylık bir görev için istasyona ulaştı. Bu, Çin'in uzaya düzenli ve güvenilir erişim sağlayabilen az sayıdaki ülkeden biri olduğunu kanıtladı. Tiangong yalnızca bir istasyon değil, aynı zamanda bir bilim merkezi. Şimdiye kadar yüz seksenden fazla bilimsel deney yürütüldü. iki bin yirmi beşte, istasyonda üç bin yüz santigrat dereceye kadar ısıtılan tungsten alaşımıyla yeni bir sıcaklık rekoru kırıldığı bildirildi. Ayrıca Çin, iki bin yirmi yediden itibaren Tiangong'a yeni modüller eklemeyi planlıyor. Bu, hem bilimsel kapasiteyi artıracak hem de uluslararası işbirliğine kapı aralayacak. Uluslararası ortaklara açılan kapı. iki bin yirmi beşte Çin, ilk kez başka ülkelerden astronotları Tiangong'a davet etmeye başladı. Pakistanlı bir astronotun eğitimi gündemde ve bu, küresel uzay işbirliğinde tarihi bir dönüm noktası olabilir. Bu sadece sembolik bir adım değil, Çin artık uzayı tüm insanlığın erişimine açmak istiyor. BRICS ülkeleri ve Kuşak Yol girişimi kapsamındaki ülkelerle derin işbirlikleri planlanıyor.
Çin'in mesajı net, uzay artık sadece birkaç ülkenin değil, tüm dünyanın geleceği olacak. iki bin yirmi beş, Çin uzay programında patlama yılı oldu. iki bin yirmi beş yılı, Çin için tam anlamıyla uzay yılı oldu. Tianwen eksi iki göreviyle, dünyaya yakın bir asteroitten örnek toplanacak ve bu örnekler Çin'in ilk yıldızlar arası numuneleri olacak. Ayrıca Avrupa Uzay Ajansı ile ortak yürütülen SMILE misyonu, Güneş rüzgarının dünyanın manyetik alanıyla etkileşimini inceleyecek. Bu araştırmalar, gelecekteki astronotları ve uyduları tehlikeli uzay havasından korumak için kritik öneme sahip. Ticari alanda da Çin hızla büyüyor. Long March eksi sekiz A, Juk eksi üç ve H Y Perbola eksi üç gibi roketlerle özel şirketler kendi fırlatma programlarını başlatıyor. Kısacası, Çin artık sadece devlet destekli bir güç değil, ticari uzay ekonomisinin yeni liderlerinden biri. iki bin otuza kadar Çinli astronotlar Ay'da olacak. Tüm bu gelişmelerin nihai hedefi, iki bin otuza kadar Çinli astronotları Ay'a indirmek. Yeni nesil Long March eksi on roketi, Mengzhou uzay gemisi ve Lanyue Ay aracı şimdiden test aşamasında. iki bin yirmi beşte, Lanyue'nin Ay yüzeyine iniş simülasyonu başarıyla tamamlandı. Bu test, gelecekteki Ay görevlerinin temelini oluşturuyor. Plan basit ama iddialı, bir roket uzay aracını, diğeri ise Ay'a iniş aracını taşıyacak. Yörüngede buluşacaklar, taykonotlar iniş aracına geçip Ay'a inecekler. Tıpkı Apollo görevlerinde olduğu gibi ama bu kez Çin mühendisliğiyle. Mars ve ötesi, yeni ufuklara açılan kapı. Çin, Mars keşiflerinde de iddialı. Tianwen eksi üç görevi, Mars'tan örnek toplayacak ve uluslararası bilim insanlarına açık olacak. Tianwen eksi dört ise Jüpiter ve Uranüs sistemlerini keşfedecek. Bu misyonlar, Çin'in uzayın derinliklerine uzanan uzun vadeli stratejisinin parçaları. Uzay altyapısında devrim yapıldı. Tüm bu görevlerin arkasında dev bir altyapı inşası var, yeni fırlatma rampaları, test merkezleri, uydu ağları ve Starlink benzeri Çin yapımı Guowang sistemi geliştiriliyor. Çin artık sadece araştırma yapmıyor, uzay ekonomisini inşa ediyor. Yeni uzay yarışı başladı. A B D, Artemis programıyla iki bin yirmi yediden itibaren Ay'a dönmeyi planlıyor. Çin ise iki bin otuzu hedefliyor. İki ülke de Ay'da kalıcı üsler kurmak istiyor. Ama bu kez yarış, bin dokuz yüz altmışlardaki gibi değil. Bu kez içinde onlarca ülke, özel şirket ve milyarlarca insanın hayali var. Bugün Tiangong gökyüzünde dönüyor, insanlığın azmini ve hayallerini temsil ediyor. Yakında Çinli astronotların da Ay toprağında ayak izleri olacak. Ve belki de bir sonraki durak, Mars. İnsanlık tarihinin en büyük macerası sürüyor. Yıldızlara hiç bu kadar yakın olmamıştık. Videomu beğendiyseniz, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.